Merhaba sevgili dostlar. Kafamızda deli sorular. Ne olacak bizim çocuk? Eskiden bir ailede 10 tane çocuk olurdu. Şu an geçim şartları, eğitim, yüksek standartlar derken yaş oluyor 30, bir bilemedin 2 çocuk. Tabii ki az olan da kıymetli oluyor. Küçük prens veya prenses daha doğmadan odası ayarlanıyor ve hatta ebeveynler o eşiyle ileride gelecek diye 4+1, 5+1 evler alıyorlar. Çocuk doğduğunda ona iyi bir gelecek sağlamak için anne hemen işe başlar ve çocuk bir bakıcıya teslim edilir. Bir de ithal mamalar, yabancıysa kesinlikle iyidir. Bir bardak toz, bir bardak su en iyi öğün. Bir de şu var tabii ki, çocuğumuz tabletsiz artık yemek yiyemezdir. Aynı esrar bağımlısı gibi. Araştırmalara göre bebekler kendilerini 4 yaşa kadar annelerinin bir parçası zannederlermiş. Ama maalesef bebekleri küçük yaşta ayrılık vurmaktadır. 3 yaşa gelindiğinde artık kreş yılları başlamıştır. Devamında 1. sınıfa başlanır ve etrafa baktığımızda bir sürü yürüyen çanta görürüz. Çanta görürüz çünkü çanta çocuktan büyüktür. Sanki dağ komandosu yetiştiriyoruz. Ben yemedim, çocuğum yesin diyen veliler bir tomar parayla çocuklarını okula gönderirler. Ve çocuk güne cipsle başlar. Ardından bir iki dondurma, birkaç bisküvi, birkaç da çikolata yer. Küçük bir el bombası kadar enerjiyi içine alan çocuk evde, okulda, kursta dört duvar arasına sıkışmıştır ve fiziki olarak engellenmiştir. Madden doyurulmuş ve manen aç bırakılmıştır. Gel zaman git zaman ortaokul başlar. Ergenlikle beraber agresif bir genç vardır. İsyanla karışık gözyaşı, yer yer tartışmalar bitmez. Ve bu gövdesi büyümüş ama hala topu topu yiyen genç kendi odasına çekilir. Wi-Fi, bilgisayar, tablet, telefon artık bu gencin dünyasıdır. Gizlice kapıdan bakan ebeveyn, "Vay be, benim çocuk NASA'ya gidecek. Baksana bütün gününü bilgisayar başında geçiriyor" der. Bundan sonra yemekler gencin odasına götürülür ve izin alınmadan odasına girilmez, rahatsız edilmez. Sabaha kadar oyun oynayan genç derslerde bitkindir ve hiçbir şey anlamaz. O istemezse misafirliğe gidilmez ve misafir kabul edilmez ve kendini yaralamasından korkulduğu için onun meyveleri soyulmuş ve dilimlenmiş olarak verilir.
Meslekler konusu işlenirken öğretmen bu gence sorar. Yavrum, sen ileride ne olacaksın? Hocam, tabii ki de savaş pilotu olacağım. Düşünsenize, annesinin kendisini yaralayacağı endişesiyle bir bıçağı emanet etmediği genç nasıl bir savaş jetini idare edecek? Eve misafir gelir ve genç hiç istifini bozmaz. Babası der ki, yavrum misafirlerimize hoş geldiniz desene. Başını ekrandan kaldırmadan hoş geldiniz der. Arkasından nasılsın diye sorulduğunda iyilik diye cevap verir. Babası ekler, yavrum siz nasılsınız diye sorsana. Anne hemen müdahil olur. O daha küçük, büyüyünce cevap verecek. Yahu bu küçük dediğiniz çocuk 100 kiloya ulaşmış ve 45 numara ayakkabı giyiyor. Ne zaman büyüyecek Allah aşkına? Gün gelir, bu genç ne annesinin istediği doktor ne de babasının istediği avukat olmuştur. Herhangi bir üniversitede herhangi bir bölüm kazanmıştır. Aile şaşkındır. Bugüne kadar yatağını bile toplamamış, bir kez bile yumurta kırmamış bu çocuk nasıl yuvadan uçacaktır ve nasıl ayakları üzerinde duracaktır? Daha öncesinde kardeşiyle bile odasını paylaşmayan bu genç kesinlikle kendi evine çıkmalıdır. Bu yüzden ailenin bütün imkanları seferber edilir ve onun için konforlu bir düzen kurulur. Ancak ne var ki hocalar vicdansız, sınavlar çok zordur. Bu sebepten dolayı öğrenci üniversiteyi birkaç yıl uzatarak zor kötek bitirmiştir. Bu süreçte genç kendisinin bir prens ya da prenses olmadığını ve hayatta hiç kimsenin ona annesi ve babasının davrandığı gibi davranmayacağını acı bir şekilde tecrübe etmiştir. Bu hikayeden eğitimin ailede başlayıp mezara kadar sürdüğü sonucuna varıyoruz. En önemli nokta ise hiçbir sorumluluğu olmayan ve önündeki engeller bir bir alınan bireylerin ayakta kalamayacağını bilmeli ve çocuklarımızı bu düsturla yetiştirmeliyiz. Hiçbir öğretmenin elinde sihirli değnek yoktur. Onlar sadece kılavuzluk ederler ve kolay yaşamlardan hiçbir zaman büyük insanlar çıkmaz. Şunu kesinlikle unutmamalıyız ki bir çocuğa yapılacak en büyük kötülük ona her şeyi hazır olarak sunarak onun hayallerini öldürmektir. Evet sevgili dostlar, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.